Plan işe yaramadı. İki gün geçti, bir gün kaldı. Fos çıktı planın. Kendi gözlerinle gör istedim.
Evet, görüyorum ilaçların işe yaramadığını.
Doktor, sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Çok iyi tanıyorsun sen benim gururumu. Gururum kendimi koruma içgüdümü döver. O yüzden yol yakınken vazgeç şu inadından, pes et. Kendini affettirmek istiyorsun diye düşünüyorum.
Ben vazgeçersem hapse girersin.
Kötü bir şey yapmadım ben.
Gene de girersin.
Hadi bari son bir kıyak geç. Eski dostuna. Madem hayatımın içine edeceksin. Sonuna kadar. Kusuyorum sabah akşam. Çok fena kusmalar bu sefer. Bir metoklopramid yazsan. En azından kusmalar kesilse. Zaten rehabilitasyonda da verecekleri bir ilaç bu.
O zaman rehabilitasyona git.
Aysel hemşire. İşte böyle.
Başınız sağ olsun Nedret Hanım. Bilmiyorum bir teselli olur mu sizin için ama bu...
Başınız sağ olsun.
İyi tarafından bakmak lazım. En azından artık rahmetlinin soyadını kullanmak zorunda değilsin. Kızlık soyadına geri dönebilirsin. Tırtıkçı. Hiç. Acayip bir soyadı.
Tanıyor musun?
Affedersiniz. Ateş, çık dışarı. Hadi çık.
Senin haberin var mı? Cüceye koyduğum teşhisten. Hı? Stil hastalığı. Kulak enfeksiyonları hiç aklına gelmiş miydi yoksa cüce deyip geçtim mi? Ablacığım, emin misiniz beyefendinin öldüğünden? Çünkü Orhan Hocam bazen bazı şeyleri kaçırabiliyor.
Ateş, çabuk çık dışarı. Daha fazla zavallılaşma. Çabuk çık.
Ben zavallıyım. Ablacığım ben zavallıyım, zavallı. Kafam yerinde değil. Sabaha kadar uyumadım. Kusuyorum devamlı. Ama senin sağlam kafayla koyamadığın tanıyı ben koydum. Gel gör ki sen benim yerime karar veriyorsun ne yapmam gerektiği konusunda.
Yeter. Sizin hiç mi ölüye saygınız yok? Çıkın.
Başınız sağ olsun tekrar. Allah rahmet eylesin.
Bekle bir dakika. Sen bunları söylemek için mi geldin gerçekten buraya? Hı? Ölü bir insanın bile ilaçlarını çalıyorsun artık. Sen zavallı değilsin. Daha fena bir şeysin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.